Merhaba arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi transferleri de burada kanalımda konuşuyoruz. Galatasaray son dakika bir haber geçti. Önemli bir haber aslında baktığımız zaman Kaan Ayhan'ı transfer ettik. Öyle görünüyor. Galatasaray bir futbolcuyu KAP'a bildiriyorsa demek ki o transfer hemen hemen bitti sayılır. Ve açıkçası çok fazla anlam veremediğim bir transfer olduğu için bu videoyu da biraz çekiyorum. Ama geleneksel olarak artık her transferde kanalımda görüşüyoruz, konuşuyoruz. Bu güzel Giresun galibiyetinden sonra farklı bir transfer bekliyordum. Aynı kulüpten, Sassuolo'dan Mert Müldür'ü bekliyordum. Sonuç olarak Mert'le de hala görüşülüyor. Bu iyi bir şey. İnşallah onu alırız, öyle söyleyeyim. Ama yine de şöyle bir garip bulduğum bir transfere bir bakalım. Transfermarkt'taki değeri şu an 4,5 milyon euro. Baktığımız vakit bu sezon çok fazla oynamadı. Sadece 10 maça çıktı. Bunların birçoğunu sadece sonradan yedek olarak girdiği maçlar. Yani yedekten girdiği maçlar. Sadece 4 maçta 90 dakika oynamış. Son 10 maçtaki karnesine baktığımız zaman sadece 3 defa oynamış. Ve oynamadığı maçların çoğunda da zaten kadroya bile girememiş. Yani yedekte falan da oturmamış. Tamamen alternatifin alternatif oyuncusu ve biz bu oyuncuya yazılan çizilenlere göre 500 bin euroluk şimdi kiralık parası ödüyoruz ve ondan sonra da sezon sonunda zorunlu olarak 3,5 milyon transfer bedeli ödeyeceğiz. Yani bonservis. Yani baktığınız zaman Kaan Ayhan için 4 milyon euro benim kitabımda çok fazla. Neden alındığını da şu an tam çözemiyorum. Çünkü baktığımız zaman yerli ve genç stoper alternatiflerimiz varken Kaan Ayhan'ı oraya almak biraz da onların önünü kesmiş gibi oluyor benim açımdan, benim gözümden. Şöyle de düşünülmüş olabilir. Yabancı sınırı şu an 8, belki 7'ye düşecek. Sahaya sürebildiğiniz oyuncular. Belki o açıdan düşünmüş olabilirler. Milli takım tecrübesi var. 50 kere A milli takımda oynamış. Bu arada 50 kere nasıl oynamış onu da bilmiyorum yani. Kaan Ayhan sadece Galatasaray'a geldi diye Kaan Ayhan'ı da övecek değilim. <laughs> Beni bilen bilir. Kaan'ı çok fazla beğenen birisi değilim. Yıllardır takip ediyorum. Çünkü Bundesliga'da da oynadı. Sadece Galatasaray'a geldi diye de övecek halim yok. Çok fazla sevdiğim bir oyuncu değil yani. Dediğim gibi istatistiklere de baktığınız zaman enteresan bir oyuncu. Oynadığı zaman çok oynamış, oynamadığı zaman yani neredeyse hiç kadroya girememiş Sassuolo'da. Burada sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum açıkçası. Belki ben yanılıyorum, olabilir. Belki bu oyuncu gelecek Galatasaray'da önemli rol oynayacak. Boyu 1.85, doğum tarihi 94. Şu an prime'ını yaşıyorken oynamadığı bir dönemde 4 milyon euro ödememiz enteresan. Okan Buruk da belli ki çok istemiş. Orta sahanın önünde ve çok gerekirse sağ bekte de oynayabilen bir oyuncu. Bugün <laughs> birkaç yerde birkaç yorum gördüm. Evet, bütün pozisyonlarda oynayabiliyor ama hiçbirinde çok da iyi oynamıyor diyen yorumcular gördüm.
Ben tam öyle bakmıyorum. Bence stoperde gayet iyi oynuyor ama bizim ihtiyacımız var mı Kaan Ayhan'a? Şöyle bir haber de gördüm bir yerde. İşte Beşiktaş'ta Galatasaray bu oyuncu için kulübüyle anlaşmış. Oyuncu bizi seçmiş. Yani şu an bana sorsan Beşiktaş'ın bu oyuncuya daha çok ihtiyacı var veya hani oynama garantisi kesinlikle Beşiktaş'ta daha iyiydi bu oyuncu için ama bizi seçti. Ama baktığım zaman Abdülkerim'i kesemez. Nelsson'u zaten kesemez. Boey'u nasıl kesecek? Torreira'yı çok iyi oynayan Berkan da kesemez. Bence Kaan Ayhan hiç kesemez. Şu an için tamamen alternatifin alternatifi olarak alındı diye düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm tabii ki. Ve bunun için 4 milyon euro ödüyoruz. Hayırlısı diyelim yani. Kötü bir transfer mi? Hayır, ama gerekli bir transfer mi? Belki de şeytanın avukatlığını yapayım. Aslında biz Mert'i çok fazla istiyoruz. Mert Müldür'ü çok istiyoruz. Çünkü Mert hem sağ bek hem sol bek oynayabilen bir oyuncu ve inanılmaz potansiyelli oyuncu. Kulübü tamam siz Mert'i istiyorsunuz da ama şu bizim oynatmadığımız Kaan oyuncu bir alın. Mert'le ilgili de anlaşırız diye. Yani umarım <laughs> böyle bir şey vardır. Çünkü ben Mert'i çok fazla istiyorum. Tam bizim aradığımız kan o sol taraf için. Sol bek olarak. Hatta sağ bek bile oynar. Yani Mert inanılmaz bir oyuncu. Sassuolo da zaten tepe taklak kümeye düşüyorken bana göre para yapmaya çalışıyor elindeki futbolculardan. Belki de kadrolarını güçlendirmek için. Belki de şimdiden pahalı maaşlı oyunculardan veya pahalı futbolculardan genel olarak kurtulmak için yapıyor da olabilir. Bu da belki bir fırsat Galatasaray için. Mert'i özellikle almak için. Mert'i alacaksak Kaan'a varım. Mert gelmeyecekse Kaan ne yapacağız? Gerçekten ama Mert'i de sonuç olarak Mert Müldür'ü de alırsak ben okeyim. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Şimdilik bu kadar. Transfer açıklanınca da bir detaylı bir video yaparım. Konuşuruz ederiz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi selamlıyorum.